Murat Kasap ilk düdüğünü çaldı. Bursa'da kritik maça Bursaspor başlıyor. Şimdi Mücahit Can Akçay hareketlendi. Mücahit topu yakaladı. Savunma yerini aldı. Batuhan karşıladı onu. Mücahit Can. Sedat aktardı. Sedat ceza sahasında. Sedat! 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 Enfes bir gol! Sedat Cengiz'den son haftaların yıldızı 12. dakikada Bursaspor öne geçiriyor. Timsah yürüyüşüyle golü kutluyorlar. Sedat Cengiz. Sağ kanatta büyük boşluk var. Şimdi oraya İlhan Depe'ye. İlhan Depe. Müsait iki arkadaşı vardı. Arka direğe kafa gol! Top ağlarda Muhammed Demir. Muhammed Demir. Galaya dahil oluyor Muhammed. Tahir Babaoğlu koşuya attı. Tahir ceza sahasında. Tahir çekti. Tahir bir çalımda. Tahir vurdu, kaleci Abdülmelik. Yiğit Ali Bayrak. Yiğit Ali yaptı ortayı, kafa gol! Üçüncü gol! Top ağlarda. Golün ismi yine Muhammed Demir. Muhammed Demir'in gecesi. 84. dakika değerli izleyenler. Muhammed Demir. Savunma arkasına Furkan kaleye yöneldi Anıl. Gol! Çok ilginç bir gol. Çok ilginç bir gol değerli izleyenler. Futbol sahalarında böyle goller çok ilginç olur. Murat Kasap Bursa'da 100. Yıl Atatürk Stadyumunda son düdüğünü çalıyor değerli izleyenler.